Atıyorum. <laughs> Bu bebek neden ağlıyor arkadaşlar? Benim elimdeki topu mu istiyorsun? Evet, onu istiyorum. Ne yapacağız şimdi? Oyunumuz yarım kaldı. Eyvah! Onu da alacak. Aa! <laughs> Eyvah! Bizi çok fena rahatsız ediyor, oyunumuzu bölüyor. <laughs> Bebeğin hoşuna gitti.
Yanlara.
Attım. <laughs> Bebek bu. <laughs> Çok komik değil mi?
Yanlara at.
<laughs> Bak şimdi bebek bundan çok hoşlandı. Atıyorum. <laughs> Ver bakalım. <laughs> Bebek.
Yanlara. Yanlara.
Atıyorum.
Düzlerden olursa her zaman tutarım.
Aa. <laughs> Attım.
Bak tuttum.
Vay be. <laughs> Ya sana ne oluyor? Sana niye bu kadar komik geldi bu? Atıyorum. Attım.
Tuttum. Tuttum.
Aferin ya.
Biraz daha hızlı at.
Biraz daha hızlı atıyorum o zaman. Attım.
Bu hız yeterli. Bu hız yeterli.
Yeterli mi?
Evet.
Tamam. Şimdi bebek. Bak şimdi bebek ne yapıyorum?
Tutamayacak mıyım?
Tutamayacaksın. Ah!
Bu sefer tutacağım. Bu sefer tutacağım.
<laughs> Ver bakalım. Tamam. Şimdi bebek, bak bebek ne yapıyorum? <laughs>
Ama çok yukarıdan oldu. Çok yukarıdan oldu.
Evet ama sen çok atlıyorsun ya, o yüzden. Şimdi attım. <laughs>
Ya biraz daha.
Attım.
Tuttum.
<laughs> Aferin, aferin sana.
Tuttum.
Bebek en çok o eğlendi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bebek çok mutlu. Atıyorum, atıyorum. Yavuz Emre bak atıyorum. Attım. Aa! <laughs> Çok oldu.
Böyle olmak çok zor.
Attım. Attım. <laughs> Evet, aferin sana be.
Galatasaray için tutarım.
Arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay Yavuz Emre. Bay bay.